Biz Risale-i Nur Mektebi'nde Türkiye'de en ziyade meşgul olan insanlarız. Eğer bu kadar aşikar bütün dünya dinsizliğinin bin seneden beri İslamiyet aleyhindeki çalışmalarını böyle batıl fikir cereyanlarını köküyle kesen Risale-i Nur'u tam program yapmaz, onu tam anlamaz, okumazsak ve bilmezden gelirsek, Cenab-ı Hak bize sormaz. Size böyle böyle Cenab-ı Hak bak, güzel böyle kitapları Cenab-ı Hak ihsan etti. En tehlikeli devirlerde yılmayan, tek başına bütün dünya dinsizliğine meydan okuyan, Bediüzzaman Sayyidin Nursi Hazretleri gibi bir zat sizin zamanınızda yaşadı. Siz onu işittiniz veya gördünüz veya kitaplarda okudunuz. Niye bu kadar dinsiz yaşayan insanların ıslahına ve bu kadar böyle ne yaptığını bilmeyen, gaflet içinde olan insanlara bunları bildirmediniz? Niye ilan etmediniz diye Cenab-ı Hak sorarsa, değil mi? Soracak. Çünkü nimetlerden sorulacaksınız diyor. Bu en büyük nimet bize. Nimetlerden sorulacaksınız diye. Bak iyi böyle o ayet inşallah sizler o mesul kişiler olmazsınız. böyle iftiharla vazifelerinizi yapanlardan olursunuz. Her tarafta böyle Risale-i Nur'un böyle programlaşmasını okunmasını inşallah siz de vesile olarak böyle çalışırsınız. Cenab-ı Hak şunlarımızı iman dairesinde muhafaza eylesin ve Risale-i Nur'a hakkıyla Halere olabilen vakti vardır